Dik koordinat düzleminde bir dik üçgenin çevrel çember merkezinden ve diklik merkezinden geçen doğrunun eğimi. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Bir dik üçgenin diklik merkezi ve çevrel çember merkezi 90 derecenin olduğu yer olur arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Geçen üçgenin ağırlık merkezi 1'e 4 noktasıymış. Hemen burayı çekelim. Hemen burayı çizelim. Şurası 1'e 4. Tamam. Noktasıymış. Zaten bakın buradan şu ikisi, buradan geçen doğru zaten bu. Bunun eğimi de verilmiş. Çok iyi. Hemen yazalım. 1'e 4. Hemen yazıyorum. Y'ler farkı, x'ler farkı eksi 4 bölü 3'e eşit. Bakın x'i kestiği noktanın orijine olan uzaklığını soruyor. Yani y'ye 0 ver diyor bize. Bakın burası eksi 4 yaptı. Demek ki burası 3 yapacak. Yani x'imiz de 4. Yani ben şu doğrunun denklemini yazdığımda bu 4'e 0'dan geçiyormuş. Demek ki bunun orijine uzaklığı da kaç birim olacak? 4 birim olacak arkadaşlar. Yani sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Dik koordinat düzleminde bir köşesi 9'a 16 noktasında olan üçgenin diklik merkezi 9'a 3 noktasıymış. Bu üçgenin bir kenarı 4x eksi 20 doğrusu üzerinde, diğer bir kenarı da y eşittir y artı 4 eşittir 0, yani y eşittir eksi 4 dedim ben direkt. Üzerinde olduğuna göre bu üçgenin alanı kaç birim karedir diyor bize. Şimdi y eşittir eksi 4 doğrusu diyor ve 4x eksi 20. Şöyle yapalım. Şunu biraz yukarı çekelim. Şunu biraz şöyle uzatalım. Birazcık da şunu şöyle aşağı indirelim. Tamam. Şimdi 4x eksi 20'yi bir kere çizelim. 4x eksi 20 tabii şöyle bir şey olacak. Değil mi? Orijinden geçmiyor. Bir kere dikkat ederseniz 9'a 16 zaten bu doğrunun üzerinde. Tamam mı? İlk aşama burası. Şunu çekelim. Bir kere şurası A olsun. 9'a 16. Bu da y eşittir 4x eksi 20. Tamam mı? Bunu çizdik. Tamam. Şimdi diğer doğru da neymiş? Y eşittir bir şey üzerinde. Burası tamam. Peki. Diklik merkezini vermiş bize. Şimdi y eşittir eksi 4'ü şu şekilde çizmek istiyorum arkadaşlar. Ben izniniz olur ise. Tabii bu y eşittir şöyle yaparsak daha iyi olacak herhalde. Eksi 20 ya bu. Şöyle yaparsak daha iyi olur. Bu da y eşittir eksi 4 olsun şurası da. Tamam mı? Y eşittir eksi 4. Tamam. Bir köşesi de bunun burada. Burası B olsun. Ve bunu da birleştirdiğimizde bakın burada da üçgen çıkmış oldu. Tamam. Diklik merkezi diyor. Hemen şurası bir kere A'ydı zaten. Şurayı şöyle boyayalım. Şuradan bir yükseklik indirelim. Tamam mı? Burası H olsun.
Diğer yüksekliği de şuradan çizelim. Üçü de aynı yerde kesişecek. Bakın aynı apsise denk getirmeye çalıştım. Oraya dikkat edin. Hatta biraz daha yukarı çizelim. Çünkü burası x ekseniydi zaten. Burası da y ekseniydi. Şurası da 3 birim. Burası 3 birim. Tamam mı? O da başka bir nokta. Şimdi burada tabii şu doğru ile şu bir kere dik kesişiyor. Burası kesin. Yani bunu nasıl denk ve geçtiği noktayı da biliyoruz. Bakın burası 9'a 3. Dik kesiştiği için şunun eğimi eksi 1 bölü 4 olacak. Ve 9'a 3'ten geçtiğini de biliyorum. Bakın 9'a 3. Hemen x, y yazalım altına. Y'ler farkı, x'ler farkı eksi 1 bölü 4. Tamam mı? Yani 4y eksi 12, 9 eksi x'e eşit. Buradan ne geldi arkadaşlar? 4y eşittir 21 eksi x geldi. Tamam ve şu nokta lazım bana. Y'sine eksi 4 verdiğimizde burası apsis olarak nereye denk geliyor? Buraya eksi 4 verirsem burası eksi 16 yapıyor. Eksi x, x buradan 37 oldu. Doğrunun denklemi. Demek ki burası 37 noktasıymış. Tamam mı? Bize üçgenin alanı lazımdı. Şimdi şu yüksekliği bulursak ki olay bitmek üzere. Bakın şurası zaten 4 birimdi. Oraya da dikkat edelim. Demek ki bu üçgenin tabanı çıktı. Burası 33 birim. Şimdi yüksekliğe bakın. Buraya kadar 16. Burası da 4. Demek ki burasının da tamamı 20 oldu. Yani 33 çarpı 20 bölü 2'den cevap 330. Yani D şıkkı olacak. Bence bu da bayağı sağlam ve iyi bir soru olmuş. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesine çizilen bir ABCD karesinin A köşesi x ekseni üzerindeymiş. Hemen buraya A yazalım. Buraya A'yı yazdık. Sonra O, A, B, C, D'yi yazdık. Şimdi bakın O başlangıç noktası olmak üzere OB, OC ve OD'nin eğimleri sırasıyla verilmiş. Pekala, hemen şunları farklı farklı renklerde çizelim arkadaşlar. Orijinden geçiyor bunların hepsi. Buraya dikkat edelim. Bir tanesi bu. Diğerini de yeşille çizelim. O da OC'den geçiyor. Evet, şu an oldu. Peki. Şöyle yapalım isterseniz. Bunların eğimleri verilmiş ama biraz soruya yaklaşalım isterseniz şimdi. Şuradan bir karenin eş üçgenlerinden faydalanmak istiyorum arkadaşlar. Bunun eğiminin OB'nin ne olduğu verilmişti. Şuraya yazalım mı? OB'nin eğimi 3 bölü 11, OC'nin M, OD'nin de 3. Tamam.
Şunu alayım. Şöyle şuraya alayım, tamam mı? Şimdi buradan işlemlerimizi ilerleteceğiz birlikte. Şimdi şuradan da bir şey indirelim. Burası dik olsun. Şimdi bir kere burası 3 ise şuranın 11 olsun diyelim şimdilik. Ve ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bakın şuradan da bir dik indirdim ya. Bakın burası nokta, burası 90, burası nokta, burası çizgi. Dikkat! Noktanın karşısı karenin bir kenarı, 90'ın karşısı 90'ın karşısı yine karenin bir kenarı. Demek ki burası da 3 oldu. O zaman ben buraya t eksi 3 dersem buranın tamamı t olduğu için burası da 11 eksi t oldu. Şimdi dikkat. O zaman şurası da 11 eksi t. Burası da 11 eksi t. Bakın OD'yi de bildiğimiz için bir şeyler bulabiliriz. Burası 11 eksi t'ydi zaten. OD'nin de eğimi 3'müş. Yani aslında 11 eksi t bölü t eksi 3. 3'e eşit. 11 eksi t 3t eksi 9 20 eşittir 4t t eşittir 5. Bu buradan çıktı. Bize bir sonraki lazım. Bir sonrakinde bu sefer farklı bambaşka bir renk yapalım. Ne olsun? Mesela lacivert olsun hadi. Bir kere burası 8. Burası tamam. Pardon 5. Ne 8'i? Burası 5. Tamam. Şuradan bir dik indirelim. Şöyle. Şuradan bir dik indirelim. Şuradan da bir şey çekelim hemen isterseniz. Tamam mı? Burası hala 11 eksi t. Yani ben çünkü t olarak şuraya dedim bu sefer. Tamam mı? Bu sefer buradan yola çıkalım. O zaman şurası 5. Burası 3. Demek ki burası ne yaptı? 8. O zaman burasının tamamı zaten 6 idi. Değil mi? O zaman bakın burası mecburen 3. Burası da 3. O zaman burası da 3. Yukarıya kadar da zaten bu ne kadardı? 6 birimdi. O zaman burası da 6 oldu. Bakın cevap çıktı. Şimdi şunun eğimine bakın. Bakın burası 9. Burası da 8. Demek ki M'de ne olacak? 9 bölü 8 olacak. Sorumuzun da doğru cevabı C şıkkında bizleri bekliyor. Bu da bayağı sağlam bir soru olmuş arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde olan bir OAB üçgeni veriliyormuş. Bu üçgeni hem y ekseni hem de y eşittir 12 eksi x doğrusu eşit alanlı iki bölgeye ayırıyormuş. B noktasının koordinatları verilmiş. Buna göre bu üçgenin alanı kaçtır diyor bize. Şimdi hemen bir koordinat düzlemi çizelim. Çizdim. Bir köşemiz orijinde zaten. Bir köşemiz şöyle gidiyor. Diğer köşemiz de böyle y ekseni iki eşit parçaya ayırıyormuş arkadaşlar. Orana da dikkat edelim lütfen. Bunu da böyle birleştirelim. Bakın y ekseni iki eşit parçaya ayırıyorsa demek ki y ekseni kenar ortay olmak zorunda. O zaman ben şöyle bir şey yapayım. Bakın bunu da çizersem bu da kenar ortay olacak ve mecburen burası ağırlık merkezi olacak. Zaten bakın şu doğru y eşittir 12 eksi x olacak. Değil mi?
Ha, gerçi evet, orijinden geçmiyor bu. Yani birazcık daha şöyle çizebiliriz bunu. Diğeri de böyle olsun. Şöyle geçiyor olsun. Ve dikkat edin, eksi 9'a 21 de bunun üzerinde zaten. Eksi 9'a 21 de burası olsun. Ama bir köşesi de orijinde diyor değil mi? O zaman şöyle yapalım. Şöyle birleşiyor olsun. Değil mi? Ama evet, böyle bir üçgen o zaman. Eşit alanlı iki bölgeye ayırıyormuş. Doğru. He, demek ki bu doğrumuz burası değil. Pardon. Bu orijinde olacağı için o zaman buradan geçecek olan doğru mecburen bu. Eşit alanlı iki bölgeye ayıran şey bu. Demek ki burası da 12 noktası olacak. Bunu da biliyoruz. Peki. Bu da kenarortay. Kenarortay olduğunu belirtelim. Diğerinin ne olduğunu bilmiyoruz şimdilik, değil mi? Ama tabii ki bunu bulabiliriz. Şu noktanın koordinatlarını. Nereden bulabiliriz? Tabii ki de ağırlık merkezinin koordinatlarıyla yola çıkarak bulabiliriz. Onu da nereden bulacağız arkadaşlar? Yani bu şeyden, orta nokta hikayesinden gidebiliriz ama şöyle yazalım. 0'a 0'ımız var. Eksi 9'a 21'imiz var. Şimdi geldik son noktaya. Şurası tam bunların kesiştikleri bölge. Değil mi? Hatta bakın şuradan yola çıkabiliriz. Bunların şu ikisinin tam orta noktası y ekseni üzerinde. Demek ki bunun apsisi de 9 olacak. Kesin. Ve dikkat edin, ordinatlarının da tam ortası buraya geliyor. Yani burası neye eşit? Tam ordinatları 4,5. O zaman buraya da ne kalıyor? 15 yapacak. Yani şöyle, bu y eşittir 12 eksi x ya. Eğer ben x'ine 4,5 verirsem y'si de 7,5 yapıyor. Demek ki burada 9'a 15 olmalı. Burası kesin. O zaman hemen 9'a 15'i de yazdım. Hemen altına 0'a 0 yazdım ve şimdi alan bağlantısını kullanabilirim. Şimdi çarptım 0, çarptım eksi 135, çarptım 0. Hemen yazdım eksi 135. Eksi geriye doğru gidiyorum. 0, 0, 189 bölü 2. Kaç yapıyor burası arkadaşlar? 324 bölü 2'den sorumuzun cevabı 162, yani D seçeneği olacak. M bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde eğimi M olan bir doğru orijinden, 2M olan başka bir doğru 0'a 1'den, 4M olan başka bir doğru da 0'a M noktasından geçiyormuş. Ve bu üç doğru dik koordinat düzleminde bir A noktasında kesiştiklerine göre A'nın apsisi soruluyor bize. Şimdi doğrulara isim verelim. Bir tanesi D1 olsun isterseniz arkadaşlar. D1 eğimi M, mx diyorum. Orijinden geçiyor zaten. Bir sonraki eğimi 2m ve x'e 0 verince 1'den geçiyor. Bir sonrakinin de eğimi 4m ve 0 verince m'den geçiyor. İlk önce şu ikisini eşitleyelim. Mx buradan 2mx artı 1'e eşit. Demek ki mx dediğimiz şey buradan eksi 1 olacak. Sonra bunları eşitleyelim.
Bunları eşitleyelim. Hatta bakın mx eksi 1 ise bu kesiştikleri noktanın ordinatı, bakın mx eksi 1 ise bu eksi 2 1 daha eksi 1 olacak. Demek ki y'de hepsi eksi 1'i sağlayacak. O zaman biz şöyle yapalım. Burası ne yaptı? Eksi 4 yaptı. Burası eksi 1 yaptı. Demek ki m de buradan 3 olacak. Zaten bakın bunların kesiştiği noktanın x'i soruluyor bize. Ve biz m ile x'in çarpımının eksi 1 olduğunu biliyoruz. Eksi 1 demek ki x de buradan eksi 1 bölü 3 olacak. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Dik koordinat düzleminde dik köşesi orijinde olan bir üçgenin bir kenarı y eşittir 5x doğrusu üzerinde olup ağırlık merkezi 0'a 26 noktasıymış. Hemen bir dik koordinat düzlemi çizelim arkadaşlar. Bir tanesi şu y eşittir 5x olsun. Ve dik dediği için bakın diğeri de mecburen zaten ne olacak? Orijinden de geçecek. Eğimi eksi 1 bölü 5 olacak zaten, bu kesin. Burası da dik. Şöyle dik olduğunu da belirtelim. Ağırlık merkezi de burada bir yerde. Şimdi bakın ben bu üçgeni birleştirdiğimde, hatta ağırlık merkezini sileyim buradan. Biraz daha aşağıya doğru yapalım. Burası 26 olsun ve kenar ortay olacağı için bunlar birbirine eşit. Şimdi buraya dikkat edin. Ağırlık merkezinde K'ya 2K durumu vardı. Demek ki bu 26 ise burası 13, yani burası aslında 39 noktası olacak. Burası kesin, değil mi? Pekala. O zaman şöyle yapalım. Şunun üzerinde bir nokta alalım. Bu y eşittir 5x doğrusuydu. Yani burası A'ya 5A olacak. Diğerine tam tersi, bu sefer ben buraya eksi 5B diyorum. Eksi 5B'ye B diyorum. Ve ağırlık merkezini vermiş. Diyor ki orijinden farklı köşesinin apsisi nedir diyor bize. Peki. Şöyle yapalım. Artık 3 noktayı da biliyoruz. 0'a 0, A'ya 5A ve eksi 5B'ye B. Bakın bunların toplayıp 3'e böldüğümde 26'yı vermiş. Ordinatları toplayıp demek ki burası 78 olacak. Aynı şekilde apsisleri toplayıp 0'ı hiç hesaba bile katmadım. 3'e böldüğümde 0'ı vermiş. Demek ki bu yine 0. Peki demek ki buradan ne geliyor? A eşittir 5B geliyor. O zaman bunu alıp yerine koyalım. Yerine koyalım. Buradan ne geliyor? 26 tane B. 78. B buradan demek ki 3. Demek ki burası A noktasıysa bu da 5 katıysa burası ne olacak? 15 olacak arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkında. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.